Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar sonunda sezon on dokuz kademe ödülleri geldi. Bugün onları inceleyeceğiz. Ayrıyeten Kong'a bakacağız. Yeni lobiye bakacağız. Yeni lobiyi daha önce göstermiştim ama şimdi son haline bakacağız arkadaşlar. Bayağı değişmiş. Arka tarafta Godzilla ile Kong var. Ee, yeni gelecek premium sandıklara bakacağız arkadaşlar. Böyle farklı şeyler var. Her şeye bakacağız. Avatarlara bakacağız. Şöyle bir inceleyelim bakalım hızlı bir şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Sezon on sekize sezon on dokuz kademe ödüllerini karşılaştırıyoruz. Altında bu vardı biliyorsunuz, maske, D P deseni, en sonunda da arkadaşlar asa geldiğinizde paraşüt. Şimdi hemen karşılaştırmaya başlayalım. Sezon on sekiz altınla sezon on dokuz altın elbisesi bu. Söylemiştim, sezon on dokuz biraz böcek sezonu olacak gibi arkadaşlar. <laughs> Karınca, işte ne bileyim artık hangi tür böcekler olacaksa göreceğiz. Burada da e, gözlük mü diyeyim artık? Gözlük diyebiliriz buna. Böyle antenleri var gibi. Güzel bence, kötü değil. Altın elbisesi. Şöyle maske kısmına geçelim arkadaşlar. Sezon on dokuz maskemiz de bu. Maske aslında gözlük. Diğerinde maske olmuş, bunda gözlük takmışlar. Alt taraf yok yani. Tamam, bunu da geçelim abi. Gelelim silah desenine, D P. Bu sefer güzel bir silah deseni geliyor arkadaşlar. Sezon on dokuz kademe ödüllerinde elmasa geldiğinizde gençler M iki yüz kırk dokuz deseni geliyor. Daha önce gelmiş miydi M iki yüz kırk dokuz? Sanki geldi gibi hatırlıyorum ama gelmiş olabilir. Hemen bunu da geçelim abi. Paraşütümüze bakalım. Sezon on dokuz paraşütü hemen açıyoruz. Açtık. Sezon on dokuz paraşütü arkadaşlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi güzel duruyor aslında. Normal standart paraşüt. En sonda da arkadaşlar zaten sezon on dokuz, sezon on sekiz çerçeveler aynı zaten. Bunda sadece dediğim gibi rakamlar değişiyor. Sezon on dokuz Fatih çerçevesi de bu şekilde. Evet, şimdi arkadaşlar sezonlar bu şekildeydi. Daha doğrusu kademe ödülleri. Beğendiğinizi yazın abi yorumlara. Güzel mi değil mi sizce? Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi hızlı bir şekilde hemen gelecek olan diğer normal premium sandıktır. Güncelleme ile beraber gelecek olan görüntülere bakacağız. Şöyle açalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lobi bu şekilde. Arkaya Godzilla'yı eklemişler. Kong'u eklemişler. Burada da bununla alakalı size paylaşmıştım. Yeni elbiseler geliyor. Tabi bazıları gözüküyor, bazıları gözükmüyor arkadaşlar. Premium sandık bu. Bunlar büyük ihtimal e, bu premium sandık e, bildiğim kadarıyla güncellemeden sonra gelecek olan premium sandık.
Yine aynı şeyler de var. Böyle bir tava var. Tava güzelmiş aslında. Bu şekilde de bir sis bombası geliyor. Bu elbiseler standart. Bunlar zaten e, bizde olan elbiseler. Yani oyunda hali hazırda olanlar. Böyle farklı şeyler geliyor arkadaşlar. Speed yazıyor üstünde. Burada da Mecha Godzilla'nın işte ne bileyim diğer gelecek olan bu Mecha Godzilla şeyi herhalde. Aynen. Aracı da var. Abi full Mecha Godzilla. Oğlum Mecha Godzilla nasıl bir şey gelecek ya elbise? Dikkat ettiyseniz full Mecha Godzilla o diğeri. Bu gelmişti diye hatırlıyorum değil mi? Bu gelmişti. Böyle bir motosiklet gelmişti oyuna. Bu elbiseyi sanki hatırlamıyorum. Jungle Preset. Geldiyse de yazın abi yorumlara. Ha, maskesi buysa gelmiştir. Aynen. Bu maskeyi biliyoruz çünkü. Tamam, bunlar da standart. Aşağı tarafta bunlar olan elbiseler. Premium'un büyük ihtimal aşağıdan <laughs> böyle çıkmazsa en azından bu çıkar dediğimiz şeyler. Yine böyle. Bu neymiş? Bu da yeni gelecek olan, bak M dört deseni de var. Farklı bir elbise herhalde. Tabii bazıları gözükmüyor. Onlar önümüzdeki günlerde onlar da gözükür gençler. Ee, Mechagodzilla avatarı gördüğünüz gibi. Yani mask ve avatar yeni gelecek olan karınca mıdır nedir? Sarı bir şey büyük ihtimal. <laughs> Dedik ya. Çerçeveler var. Monarşi avatarı çerçevesi. Yine şöyle bir Kong var aşağıda. Bu da herhalde premium'da gelecek. Ne kadar premium gelecekse artık. Godzilla'nın şeyi var. Gördüğünüz gibi. Kong'u yağlamışlar. <laughs> Parlıyor. İyi bağırıyor yalnız. <laughs> Bu elbiseler standart. Şunlar daha önce de olan şeyler. Şu M dördü falan bende olan bir M dört. Yine e, bu tabi premium değil. Supply diye geçiyor. Sandık. Klasik sandık değil de diğerim oluyor artık. Malzeme sandığı büyük ihtimalle.
Yine eskideki setleri getirmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Kaçıranlar varsa da alırlar abi. Bir yandan iyi. Standart. Aşağıdakilerin hepsi de aynı. En sonunda da böyle farklı şeyler var. Bu setler geliyor. Burada aslında bu güzel ya. Bu set yok bende mesela. Şu sağdaki var. Bunun sağındaki var ama bu yok. Bunlar da Lucky de geliyor gençler. Şans sandığı artık neyse. Şeydeki elbiseler geliyor baksanıza. Firavun'daki birkaç elbise var yani sanki. Sezon on dokuzda onun videosunu çekmiştim hatırlarsınız. Ee, sezon on dokuz sandıklarının. Orada da eski sezonlar vardı. Yeni gelecek sandıklarda da abi bu elbise harbi güzelmiş. Eski sezondaki elbiseleri de tekrardan geri getiriyorlar. Güzel. Tabii alanlar için çok iyi değil ama <laughs> alamayanlar için, almayı düşünenler için güzel yani. Bunlar bildiğimiz eski U A Z deseni, U A K deseni, bunlar vardı zaten. Bizon bu zaten vardı. Bunlar standart. Tava güzelmiş bu arada. Tabii görmediklerimiz de vardı. Gözden kaçırdıklarımız. Eskiden gelmiş geçmiş Uzi deseni. Yine bu seti şu an Ramazan'da veriyordu değil mi süreli? <laughs> Yani onu bile süreli veriyor. Bu güzel abi ya. Şu maske adam bir anda çıksa karşınıza vallahi korkarsınız. Evet arkadaşlar, sezon on dokuzda alakalı kademe ödülleri bunlardı. Gelecek olan sandıklardaki ödüller de bunlardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.